Merhaba, bugün ekşili mor lahana salatası yapıyoruz. Orta boy lahananın 1/4'ünü kullanıyoruz. İnce ince doğruyoruz. Bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Bir yemek kaşığı sirke kullanıyoruz. Üzüm veya elma fark etmez. Lahanalar ezilene kadar yoğuruyoruz. Daha sonra bir tutam dereotu doğruyoruz. Bir tutam maydanoz doğruyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı zeytinyağı döküyoruz. Yarım limon suyu döküyoruz. Bir tatlı kaşığı nar ekşisi kullanıyoruz. Daha sonra hepsini karıştırıyoruz. Dilerseniz içine bir avuç mısır dökebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Tarifi denerseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda hangi tarifi denememi istersiniz yorumlarda belirtin. Şimdiden afiyet olsun.